Selamünaleyküm beyler. Bugün seninle Sponge Forces Group 2 oynayacağız. Ve girişimi değiştirdim gördüğünüz üzere. Yeni girişimiz bu olacak. Neyse, başlıyoruz. Şimdi ben en çok aman bir şey şuradan Şunu al gitsin. Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Bot bot. Ya. Bot. Ulan yavaşlatma olsaydı var ya. Oy. Nasıl cırmalıyor olabilir? Lan nasıl öldüm? Neyse. Biz kazanmışız. Yuhu. Bayağı kişi vurmuştu. Şuradan bundan sonra direkt en sevdiğim silahımı alırım ben. Bu benim en sevdiğim silahtır. Şöyle bakalım. Geberin lan. Pot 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 pot. Mustafa Özel 71, Mustafa Özel 71, Mustafa Özel 71. Vurduk bunu da. Geber, bu gitti. Sizde. Oy, Striker. Bu oyunun eski hali büyük ihtimalle. Aga be. Şöyle gidelim. Şöyle çıkalım. Ah, kulağım cırmalıyor. Dur biraz kısacağım. Burada kaç kişi öldürmüşüm, kaç kişi. Sayamıyorum. Yuh. Oh, bizim takımda. Kazandım. Hop, araca bin. Arkadaşlar neden hep yavaşlatmayı kullanıyorsun diyorsanız ben daha iyi isabet ettiriyorum. Ben normalde de güzel isabet ettiriyorum da garanti olsun diye ben öyle yapıyorum.
Bu da gitti. Kardeşim dibimden çekilir misin? Teşekkürler. Ben atlıyorum. Gidiyorum. Burada da adam var. Ay var ya, bizim takımı düşman sanıyorum ya. Şöyle ne olur ne olmaz yavaşlatalım. 3 kişi kaldı. Arayalım. Ben daha iyi gözetlerim. Biz hala 11 kişiyiz lan. Yuh. 2 kişi kaldı hadi be. Oy oy var ya, bizim takımı düşman sanıyorum ha. Çekil lan ayı. Adı ayıymış. Ve o kimdi lan o? Adam pusu kurmuş. Hunter, Wolf, Gunner, Steel, Ripe, Spider, Alpiton, Cobra. Adamlar pusu kurmuş. Duvara dönmüşler. Şşş. Bir saniye arkadaşlar. Merhaba. Ben kendimi küçültemiyorum. Neyse arkadaşlar, kendimi küçültemedim. Devam ediyoruz. Sevdiğim silahlardan birini aldım. İkinci modda olsun. Lan! Allah Allah. Tek yiyorum ya. Neyse. Terörist içmiş. Ben iyisi kendimi götüreyim. Sen bana saldıramazsın ulan. Geberttiler bile. Ne ara 10 kişi kaldılar.
Oyunda helikopter mi vardı? Beynim yanıyor. Cidden beynim yanıyor. Neyse arkadaşlar, video bakın. Bye bye.